Mete, İstanbul'un en eski sinemalarından birinde gece vardiyasında çalışıyordu. Herkesten farklı olarak eski filmlere ilgisi vardı. Özellikle de ürkütücü hikayelerin anlatıldığı eski yapımlar ilgisini çekiyordu. Eski, tozlu salon, yıpranmış deri koltuklar ve loş ışıklandırmalar sinemanın geçmişten gelen ağır havasını hissettiriyordu. Bir gece sinemanın müdürü Selim Bey, Mete'ye sinemada tek başına bir film göstermesi gerektiğini söyledi. "Bu özel bir müşteri için," dedi Selim Bey sır dolu bir bakışla. "Saat tam 12'de başlayacak. Gösterim boyunca yalnız olman gerekiyor." Mete şaşkındı. Normalde böyle bir talep olmazdı. Ancak müdürünün isteğine itaatsizlik edemezdi. Saat gece yarısına yaklaştığında sinema salonuna gidip projeksiyonu hazırladı. Filmin rulosunu açtığında bir şey fark etti. Film kutusunda herhangi bir başlık veya bilgi yoktu. Üzerinde sadece kırmızı harflerle "Gerçekler ortaya çıkacak" yazıyordu. Film başladı ancak daha ilk sahnelerde projeksiyondan çıkan sesler kulakları rahatsız edecek kadar garip ve hırıltılıydı. Ekranda 1920'lerin siyah beyaz bir sahnesi vardı. Bir sinema salonu ve içindeki insanların yüzlerine yansıyan dehşet. Mete şaşkınlıkla izlerken aniden ekrandaki sahne değişti. Bir yansımada o an izlediği sinemanın içinden bir görüntü belirdi. Kendi çalıştığı sinema salonunun aynısıydı. Bir anda koltuklardan bir hışırtı sesi duyuldu. Salonun en arka sırasındaki koltuğa baktığında bir silüet fark etti. İlk başta sadece bir gölgeydi. Fakat zaman ilerledikçe şekli daha belirgin hale geldi. Gözleri siyah boşluklarla dolu bir adam, suratında çarpık bir gülümsemeyle ona bakıyordu. Mete'nin kalbi hızla çarpmaya başladı ancak gözlerini ekrandan ayıramıyordu. Derken filmdeki karakterler ona bakmaya başladı. Yüzlerinde dehşet dolu ifadeler vardı. Bir karakter "Git buradan" diye bağırarak Mete'ye doğru koşmaya başladı ama sonra aniden ekran karardı. Tam o anda arkasında birinin nefes aldığını hissetti. Dönüp baktığında kendisine adeta zifiri karanlıktan süzülmüş bir yüz bakıyordu. Aynı anda kulaklarına bir fısıltı yankılandı. Bu filmi izleyip buradan sağ çıkabilen olmamıştı.
Mete dehşetle kapıyı açıp sinemadan kaçmaya çalıştı. Ancak her koridor, her çıkış onu tekrar sinema salonuna geri getiriyordu. Film artık gerçeğe dönüşmüş, ekranla gerçek dünya arasındaki sınır yok olmuştu. Sinemanın içine hapsolmuş, sürekli o filmi izlemek zorunda kalan bir ruh olmuştu artık. Mete kendini sonsuz bir döngüye hapsolmuş gibi hissediyordu. Sinemanın koltukları, ekrandaki görüntüler ve her şey birbirine karışmıştı. Defalarca çıkışa doğru koşuyor ama her seferinde tekrar aynı salona dönüyordu. Artık ne gerçek ne hayaldi ayırt edemiyordu. Filmdeki karakterlerin çığlıkları sinema salonunun her köşesinden yankılanıyordu. Aniden salonun kapısı açıldı ve içeri başka bir genç adam girdi. Bu yeni gelen, Selim Bey'in talimatıyla gece vardiyasında görevlendirilen ikinci bir çalışandı. Adı Can'dı ve Mete'nin kaybolduğuna dair hiçbir fikri yoktu. Salona girince projektörün çalıştığını ve filmin oynadığını görünce şaşırdı. Çünkü salon boş görünüyordu. "Hey Mete, burada mısın?" diye seslendi Can. Mete, Can'ın sesini duyduğunda çaresizlikle bağırdı. "Can, buradayım. Yardım et bana." Ancak ne kadar bağırırsa bağırsın sesi ona ulaşmıyordu. Filmdeki karakterler hala ona bakıyor, fısıltılar salonun içinde dolaşıyordu. Can sesleri duymaya başladı. Salonun boş olduğunu sanıyordu ama bir şeyler yanlış gidiyordu. Koltuklar arasında gezinirken birden arka sırada bir gölge fark etti. Yaklaştığında bu gölgenin eski kıyafetler giymiş, yüzünde soluk bir ifade taşıyan bir kadın olduğunu gördü. Kadın donuk bakışlarını Can'a dikmiş, onu sessizce izliyordu. Can'ın ayakları geri çekildi ama gözlerini kadından ayıramıyordu. Kadın birden fısıldamaya başladı. "Herkes buradan kaçmaya çalışır ama asla başaramaz." Bu sözlerle birden ekrandaki görüntü değişti. Mete'nin çaresizce çıkışa koştuğu ama tekrar sinema salonuna geri döndüğü sahneler görünüyordu. Can, ekranda gördüğü kişinin Mete olduğunu fark edince dehşetle dona kaldı. Aniden bir el omzuna dokundu ve soğuk bir nefes ensesinde hissetti. Arkasına döndüğünde kendisiyle aynı üniformayı giyen ancak yüzü soluk ve boş gözlerle bakan Mete'yi gördü. Mete'nin dudakları neredeyse hareketsizdi ama dudaklarından zorla bir kelime çıktı. "Kaç, git buradan." Ancak Can salonun kapısına doğru koşarken fark etti ki artık tek çıkış projektör odasındaki metal kapıydı. Kapıya doğru yöneldi. Ancak kapı kilitliydi. O sırada projektörden bir cızırtı sesi geldi ve ışıklar bir anda sönüp tekrar yandı.
Gözleri karanlığa alıştığında salonun içindeki tüm koltuklarda soluk, çürümüş yüzlü izleyiciler belirmişti. Hepsi birden ona döndü ve sinemadaki fısıltı artarak yankılanmaya başladı. Filmi tamamla, filmi izle. Can, bu korkunç izleyicilerin arasında kendisini bulmuş, onları atlatmaya çalışıyordu. Ancak attığı her adımda koltuklarda oturan diğer ruhlar ellerini uzatıyor, onu geri çekmeye çalışıyordu. Sinemanın içinde yankılanan tek ses artık fısıltıların yankısıydı. Bir anlık çaresizlikle gözlerini kapatan Can, Mete'nin çığlıklarını duydu. Ancak gözlerini tekrar açtığında kendisini sinema salonunun boş bir koltuğuna zincirlenmiş halde buldu. Ekranda tekrar görüntüler belirdi. Bu kez Can, salonun içinde aynı döngüye giriyordu. Tüm çıkış yolları kapanmış, o da artık bu lanetli sinemanın bir parçası olmuştu. Salonun son ışığı sönüp gösterim durduğunda o eski sinema salonuna bir yenisi daha eklenmiş oldu. Ve kapının önünde eski bir not belirdi. Gerçekler ortaya çıktığında buradan sağ çıkabilen olmamıştır. Can bir koltuğa zincirlenmiş halde kendine geldiğinde sinema salonunun ağır havasında derin bir korku duyuyordu. Hareket edemiyor, hatta sesini bile çıkaramıyordu. Ekran yeniden canlanmıştı fakat bu kez görüntüde Selim Bey vardı. Selim Bey sinema salonunun içinde dolaşıyor. Elinde eski bir projektör rulosunu tutuyordu. Birden ekranın içinde bir kapı açıldı. Sanki başka bir boyuta açılan bir geçit gibiydi. Selim Bey geçitten içeri adım attığında sinema salonunun içinde şimşek çakmasını andıran bir ışık parladı. Can, projektör odasına giden koridorun sonunda yavaşça açılan bir kapı fark etti. Kapının arkasından karanlık bir güç adeta salonun içine doğru yayılıyor ve soğuk bir rüzgarla koltukları titretiyordu. Can, kendine biraz olsun cesaret bulup zincirlerini kırmak için mücadele etmeye başladı. Tam o sırada salonun en arka köşesinden bir ses yankılandı. Ses tanıdık bir fısıltı gibiydi. Mete, Mete, neredesin? Can o sesin sahibini tanıyordu. Bu, Mete'nin kaybolduğundan habersiz, onu aramaya gelmiş olan ablası Elif'ti. Elif, kardeşinin çalıştığı gece vardiyasında ortadan kaybolduğunu duyunca onu aramak için eski sinemaya gelmişti. Elif, salona adım attığı anda kapı gürültüyle kapandı. Tüm salon karanlığa büründü ve Can ne kadar bağırmaya çalışsa da sesini duyuramıyordu. Elif, sinema salonunda yürürken adımlarının yankısı ürkütücü bir şekilde büyüyordu.
Projektör çalışmaya başladı ve ekranda yine sinema salonunun görüntüleri belirdi. Bu kez ekranın ortasında Can'ın yüzü vardı. Korku içinde çırpınıyor. Ama izleyicilere kendini gösterecek kadar çaresiz kalıyordu. Elif, salonun içinde dönerken koltuklarda oturan gölgeleri fark etti. Hepsi ona dönük, cansız bakışlarla izliyorlardı. Adımlarını hızlandırdı ve kapıya doğru koşmaya çalıştı. Fakat her seferinde başka bir koridorda buluyordu kendini. Bir kez daha kapının önüne geldiğinde kapının üstünde kazınmış gibi duran yazıyı gördü. Girdiğinde geri dönemezsin. Tam bu sırada ekranda Selim Bey belirdi ve yavaşça konuşmaya başladı. Bu salon lanetli bir ritüelin parçası. Buradan çıkabilmek için son gösterim yapılmalı. Ama kimse o filmi izlemeyi bitiremedi. Şimdi sıra sende. Elif. Ekran tekrar karardı. Ancak projeksiyondan yayılan ışık, salonun her yerinde dolaşan yüzlerce ruhun varlığını belli ediyordu. Elif korku içinde salonun ortasında dururken gölgeler yavaşça ona doğru yaklaşmaya başladı. Hepsi fısıldıyordu. Filmi tamamla, filmi izle. Elif çaresiz bir şekilde yere çöktü ve korku içinde gözlerini kapattı. Birden projeksiyondan çıkan ışık tüm salonu sardı ve Elif kendini koltuklardan birine zincirlenmiş halde buldu. Başını yukarı kaldırdığında artık sadece bir izleyici olmuştu. Son gösteriminin izleyicisi.